Süreç hakkında kısa değerlendirmelerimizi yapalım. Tabi Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'ndan Mondros Mütarekesi ile 30 Ekim 1918'de çıkmıştı. Tabi bu bir ateşkes anlaşmasıydı. Bundan sonraki süreç ise barış anlaşmasına gidecekti. Tabi 30 Ekim 1918'deki Mondros Mütarekesi'ne baktığımız zaman şartlarına, maddelerine değindik. Çok ağır şartlar ifade ettiğini söyledik. Yani telsiz telgraf hatlarından Toros tünellerine, ordu terhisinden madde 7 ve 24. maddeler ki çok ağır olduğuna vurgu yaptık. Madde 7'de güvenliklerini tehdit eden bir noktayı işgal edebilmek. Madde 24'te vilayet-i sitte 6 vilayette birkaç kişi çıkarsa buralara müdahale edebilme hakkı veriyordu. Ki buradaki temel amaç da kurulacak bir Ermenistan devletinin bu vilayet-i sittenin de Ermenistan içerisinde dahil edilmesiydi. Sonuç itibariyle Mondros Mütarekesi Ahmet İzzet Paşa hükümet tarafından ve Meclis Mebusan kararıyla onaylanır. Rauf Orbay Bahriye Nazırı olarak bulunmuştur ve Agamemnon zırhlısında Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda anlaşma imzalanır. Tabi anlaşmaya bakış açılarına bakarsak Sultan Vahdettin tahta dediğimiz gibi savaşın son dönemlerinde gelmişti ve sonuç itibariyle Mondros Ateşkes Anlaşması'nın şartlarını tabii ki ağır bulur. Lakin eğer ilerleyen süreçte, barış anlaşmasına giden süreçte İngilizlerle diyaloglar iyi olursa, büyük karışıklıklar çıkmazsa bir anlaşma yapılabileceğini, çok fazla toprak kaybetmeden bir anlaşma yapılabileceğini düşünüyor. En azından benim yorumlamam bu şekilde. Tabii ağırlıklı olarak da savaşa giriş konusunda da suçlu olarak da İttihat ve Terakki üyeleri gösterilir. Yani bir sorumluluk, birine bir sorumluluk verilmesi gerekiyor. Birinin suçlanması da gerekiyor. Ve bunun da tabii ki İngilizlerin de yoğun isteği ve talebiyle İttihat ve Terakki üyeleri savaş suçlusu olarak gösterilecektir. En azından tutuklamalara falan baktığımız zaman da İttihat ve Terakki üyelerinin tutuklandığını, Malta'ya sürgün edildiklerini, hatta divanı örfi dediğimiz yargı makamlarınca da yargılanmaya başladığını görüyoruz. Tabi sonuç itibariyle Mustafa Kemal Atatürk açısından bakarsak kendisi Mondros Mütarekesi'ni öğrendiğinde Adana'daydı. Ki Ahmet İzzet Paşa hükümetine maddelerin çok ağır olduğunu da söyler. Ki 7 ve 24. maddelerin Osmanlı Devleti'ni fiilen işgale açık hale getirdiğine de vurgu yapar. Ne dedik? Güvenliklerini tehdit eden bir nokta işgal hakkı ve vilayeti sitteyi el koyabilme hakkı. 6 vilayete. Bunlar tabi Anadolu'yu da işgale açık hale getiriyordu. Tabi kendisi eğer kendisi Yıldırım Orduları grup komutanıydı. Eğer İngilizlerin İskenderun'a çıkması durumunda karşılık vereceğini söylemesi üzerine de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı lağvedilmiştir. Kendisi de tabi doğal olarak görevden alınmış olur. Görevi bitmiş olur.
Burada tabii İngilizlerin ilk hedefi de Musul olacaktır ki Osmanlı toprakları içerisinde Mondros Mütarekesi'nden sonra ilk işgal ettikleri Osmanlı toprağı Musul olur. Hatta güvenliklerini tehdit eden bir durum olmadığı halde burayı işgal etmişlerdir. Anadolu topraklarında da ilk olarak dört yola giriş yapacaklardır. Şunu belirtelim. Osmanlı Devleti fiilen aslında Boğazların ki donanmalar, İttilaf donanmaları gelmiş, İstanbul işgal altına alınmış. Bunun dışında İngilizlerin Batum, Kars'ta başladıkları Antep, Maraş'taki işgalleri, Fransızların Adana, Mersin dört yol işgalleri, İtalyanların Antalya, Muğla, Fethiye, Marmaris işgallerini düşünürsek Anadolu'nun her yerinde işgaller başlamıştı. Sonuç itibariyle Mondros Mütarekesi'nden sonra başlayan bu işgallere baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde fiilen bittiğini söyleyebiliriz. Tabi dediğimiz gibi temel amacın da şu olduğunu görüyoruz. İngilizlerle iletişimi sağlayarak barış anlaşmasına giden bir süreç yaratmak. Dediğimiz gibi bunlar ateşkes anlaşmasıydı. Daha sonra barış anlaşmaları yapılacak. Lakin şunu yine altını çizmek lazım. Bakın. Şark sorunu olarak görüyorlardı. Yani Türklerin Anadolu'dan atılması fikri zaten yerleşmiş bir fikirdir 1815'ten itibaren. Balkanlardan çıkar, Anadolu'dan çıkar Türkleri. Bunu şark sorunu olarak adlandırırlar. Tabii bunun dışında miras paylaşımı konusuna gelelim. Yani Osmanlı Devleti'nin hasta adam olarak uzun süredir görüyorlardı. Ve hasta adamın topraklarını da bir miras olarak görüyorlardı ve bunu paylaşma konusunda birbirleriyle de çok anlaşamıyorlardı. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya gibi devletler. Düveli Muazzama, o dönemin büyük devletlerinin bu toprak paylaşımında anlaşamadıklarını, kendilerince miras olarak gördükleri bu paylaşımı gerçekleştiremediklerini görüyoruz. Ki dikkatinizi çeken bir nokta, dikkatinizi çekmem gereken bir noktadır bu. Osmanlı Devleti ile diğer ittifak grubunda Almanya ile Avusturya, Bulgaristan'la yapılan barış anlaşmaları erken bir tarihtir. Ama Osmanlı Devleti ile barış anlaşmasının yapılamadığını görüyoruz. Bunun sebebi İtalya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın kendi aralarındaki paylaşımlarındaki anlaşmazlıklardır. Yine burada İngilizlere çok güvenilmesi de büyük bir hataydı. Şundan kaynaklı olarak zaten savaş esnasında ben gizli anlaşmalardan bahsettim. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya arasında yapılan gizli anlaşmalarda da Osmanlı toprakları bölüştürülüyordu zaten. Sonuç itibariyle bu döneme baktığımız zaman ne kadar bu işgallere tepki verilmese de, verilmemiş olsaydı da temel amaçlarının zaten bu toprakları işgal olduğunu ve ele geçirmek olduğunu görebilmek lazım. En azından tarih bize bunu gösteriyor.
Tabi Mondros Mütarekesi'nden sonraki döneme baktığımız zaman Ahmet İzzet Paşa hükümeti bir müddet sonra istifa edecektir. Sultan 6. Mehmet Vahdettin'in İttihat ve Terakki üyesi olan hükümette bulunan iki kişi Cavit Bey ve aynı zamanda da Ali Fethi Okyar'ın çıkartılmasını söylemesi üzerine bunun kanun esasiye aykırı olacağı gerekçesiyle Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa eder. Yerine Tevfik Paşa hükümeti kurulacaktır. Tevfik Paşa hükümetinden de Divan-ı Harbi Örfi adlı bir yargı merciinin kurulması, yargılamaların yapılması ile ilgili taleplerin olması, fakat Meclis-i Mebusan'ın da buna karşı durması üzerine Tevfik Paşa hükümetinin de bir müddet sonra ayrıldığını görüyoruz. Hükümetin düştüğünü görüyoruz. Daha sonra Damat Ferit Paşa hükümeti meydana getirilecektir ve Divan-ı Harbi Örfi çıkartılacaktır. Buradaki temel amaç şudur. Bakın, savaşın suçlusu olarak İttihat ve Terakki üyeleri gösterilir. Savaşa giriş nedeni ve savaş esnasında yaşanan pek çok konuda İttihat ve Terakki üyeleri suçlanacaktır. Burada İngilizlerin de dediğim gibi rolleri vardır. Ve mahkemeler kurulacaktır, yargılamalar yapılacaktır. Pek çok İttihat ve Terakki üyesi tutuklanacaktır. Emanuel Karasu'dan tutun Said Halim Paşa'ya, Ziya Gökalp, Tevfik Rüştü Aras'a kadar pek çok önemli figürün tutuklandığını ve yargılandığını görüyoruz. Bu yargılamalarda da özellikle Ermeni tehcir konusu üzerinde bir baskı yaratılacaktır. Lakin bununla ilgili herhangi bir bilgiye ve bulguya ulaşamayacaklardır. Yani en azından tehcir döneminde Ermeni tehcir konusunda herhangi bir delille ulaşamazlar. Yani suçlayabilecekleri bir şey bulamazlar. Bunun üzerine de zaten ilerleyen dönemde serbest bırakılacaklardır. Tabi bu dönemde bir kısmının Malta'ya sürgün edildiğini söylememiz gerekiyor. Sonuç itibariyle bakarsak Birinci Dünya Savaşı, arkasından Mondros Mütarekesi ve işgallerin başladığını, Osmanlı Devleti'nin fiilen bittiğini görüyoruz. Bundan sonra ise milli bir mücadele başlayacaktır. Cemiyetler kurulacaktır. Bu cemiyetler ilk başta yerel halde kendi bölgelerini kurtarma amacıyla kurulacaktır. Daha sonra ise hepsi Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleşecektir. Burada da bir kim öne çıkacaktır? Mustafa Kemal Atatürk çıkacaktır Samsun'a çıkışıyla beraber. Samsun raporu, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongreleri ile artık milli mücadele siyasi olarak aktif bir hale gelecektir. Bu arada son olarak şunu da söylememiz lazım. Yine başa dönersek, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan Ateşkes Antlaşması'ndan sonra bir barış süreci vardı. Fakat bu barış sürecinde temel amacım Osmanlı Devleti ile ilgili olarak topraklarını bir paylaşım şeklinde, bir paylaşım projesi olduğunu görebilmek lazım. Yani ateşkes anlaşmalarının hiçbirinde Osmanlı Devleti'nin yaptığı Mondros Ateşkes Anlaşması kadar ağır maddeleri bir arada göremezsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.